Merhaba arkadaşlar. Buket Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda bir ilişki açılımıyla bulunmaktayım. Bugün aklımızdaki, gönlümüzdeki sevdalı olduğumuz ya da unutamadığımız ilişkimiz, yaşadığımız partnerimizle ilgili nedir bizim bugünkü durumumuz ve bizi neler bekliyor? Ona bir göz atalım hep birlikte. Siz de kendi partnerinize niyetlenin arkadaşlar. Enerjiniz güzel olsun diyorum ve bakalım neler söyleyecek bugünkü açılımımız bizlere. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, benim buradaki videolarımın devamlılığı için tabii ki de çok güzel yorumlarınız var. Hepinizin enerjisine sağlık. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı yaparak desteklemenizi bekliyorum arkadaşlar sizden. Öncelikle bir kadın ve bir erkeğin davranışlarına bakacağız. Birbirlerine bu insanlar nasıl davranıyorlar? Kadın bir kere mahkeme kartı çıktı. Kadının zihniyetinde boşanmak olabilmekle birlikte etekteki taşları dökmek, bir hesaplaşmak, yani zihin olarak davranışlarına yansıyan kısım burada haksızlığa uğruyorum ve hakkımı aramam lazım düşüncesinde. Bu erkek de bir kupa kraliçesi olarak vermiş arkadaşlar. Bu kupa kraliçesi su grubu burcu olan, renkli gözlü olabilir, açık tenli olabilir, kumral olabilir bir kadının etkisinde kaldığı ya da kadını düşündüğü ve davranışlarına yansıdığı çıkıyor burada. Bu kadının kendi şahsınızın burcu değilse, yükseleniniz bu burçta değilse arkadaşlar, e, bu adamda başka bir kadın etkisi olduğu ve o yüzden kadının da hayır hayır başkasını dinliyor, beni değil deyip belki de ayrılmayı düşünüyor olabileceği ve bunların davranışlara yansıdığını görüyoruz bu ikilide. Şimdi düşüncesel olarak bakıyoruz arkadaşlar şu an bu erkek ve kadına. Şimdi e, bu mahkeme kartıyla ayrılık ve boşanmayı simgelemez. Bunun cevabı sizde. İçsel olarak belki de bir hesaplaşma, annesinin çok dinlediği için bir kırgınlık ya da sen bana karşı davranışlarını yeteri kadar yansıtmıyorsun kırgınlığı ve hesaplaşması, hakkımı yiyorsun hesaplaşması da olabilir. Şimdi çünkü kadının düşüncelerine baktığımız zaman zaten tanıyor olduğu, tanıdığı bir kişiden, çocukluğundan bu yana tanıdığı birinden, bir süredir tanıdığı birinden gelecek olan bir hamleyi düşünüyor kadın. Yani diyor ki ben bu adamı affederim, artık böyle davranmam ama adamdan bana gelecek olan bir hamle görmem lazım. Düşüncelerinde ben haklıyım ve erkek bana bu teklifte, bu hamlede, bu e, yani bir <clears throat> başlatma enerjisi var orada. Geldi, sundu, sunarsa amenna, sunmazsa böyle davranmaya devam ederim diyor. Erkekse zaten düşüncelerinde evli, mutlu, çocuklu. Ben bu ilişkide Seninle beraber mutluyum, üçümüzü mutlu edecek, kutlamalar yapmamızı sağlayacak gerçekten çok güzel gelişmeler yapacağım düşüncesi var. Ortaklık mıdır bu? İşiyle ilgili güzel kutlamalar yapacak gelişmeler olur. Belki de kadına daha sonrasında bunu yansıtacak da olabilir. Bir de bir hissiyata bakalım. E, kadın ne hissediyor bu erkekle ilgili? Adam ne hissediyor bu kadınla ilgili? Şimdi erkeğin öncelikle önünü göremediği bir süreç olduğu kesin. Ama ortaklık sebepli, kadından gelen bir ortaklık sebepli işsel bir öngörememe de olabilir. Önünü görememe de olabilir. Ya da bu ilişkiyle de önünü tam olarak kestiremiyordur. Kadının davranışlarına bağlı olacağı için. O yüzden kadının duygularında kesinlikle erkek var. Yani ben seni seviyorum diyor aslında eşine, karşısındaki partnerine kadın. Erkek emin olamıyor davranışlarından dolayı. Kadın ayrılmayı ya da ters davranışlar sergiliyor. Dolayısıyla işinden dolayı bu sıkıntıları yaşadığını anlamamaya çalışıyor erkeğe göre de. Dolayısıyla erkek gidiyoruz ama diyor bakalım nereye doğru gideceğiz, bunu bize zaman gösterecek. Erkek bir karara varmış değil, zamana bırakmış, sadece gittiği yönü öngöremeyerek gidiyor. Kadın ise hissiyat olarak bu erkeği seviyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu ikilinin evliliği ne olacak? Bu ikilinin ilişkisi nereye varacak? Ya da bu partnerlik size gelecekte ne getirecek? Ve güneş kartı. Bu en sevdiğim kartlardan biridir. Çünkü anlamı şudur arkadaşlar. Güneş doğmuş, siz sıkıntılar çekmişsinizdir, mücadele etmişsinizdir, kavga olmuştur, gürültü olmuştur ama güneş de doğuyor. Bu da şu demek, sizin artık önünüzde yaşayacağınız güzel günler var, güneşli günler var diyor. Bu ikilinin devamlılığı olur, evlilikle sonuçlanır. Bu kötü günleri geride bırakır arkadaşlar bu ikili. Bir kere güneş kartı bizi kehanet kartımız olarak çıktığı için sıkıntılı günler geçmiş, geçmiş olsun diyorum. E, tabii ki de herkes e, mutlu olsa inşallah arkadaşlar. Ben sadece görebildiklerime rehberlik etmeye çalıştım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi söylüyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Enerjiniz bol olsun. Evrene gönderdiğiniz enerjiniz pozitif olsun ve her biri bir an önce sizi bulsun. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.